Fethin nişanesi, Fatih'in emaneti olan ve seksen altı yıl boyunca müze olarak kullanılan Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi, dört yıl önce bugün prangalarından kurtularak cemaatine kavuştu. İbadete açılmasının üzerinden geçen dört yılda yaklaşık yirmi beş milyon ziyaretçiyi ağırladı. İstanbul'un fethine kadar dokuz yüz on altı yıl kilise, bin dört yüz elli üçten itibaren de dört yüz seksen bir yıl cami olarak kullanılan Ayasofya'da İslam dünyasında hiçbir camiye nasip olmayan merasimler yaşanmıştı. İlk cuma namazı bir Haziran bin dört yüz elli üç tarihinde bizzat Fatih Sultan Mehmet tarafından kıldırıldı. Bu namaz İstanbul'da kılınan ilk cuma namazıydı. Padişahlar tahta çıktığında ilk cuma namazlarını Ayasofya'da kılardı. İkinci Süleyman'ın tahta çıkarılması kararı Ayasofya Camii'nde alınmıştı. Üçüncü Mustafa sabah namazlarını tebdilen Ayasofya'da kılmayı alışkanlık haline getiren padişahlardandı. Savaş senelerinde cephelerdeki askerin muvaffak olması için Ayasofya'da dualar edilirdi. Osmanlı döneminde İstanbullular Kadir Gecesi teravih namazını Ayasofya'da kılmaya özen gösterirdi. Ayasofya sadece bir camiden ibaret değildi. Geniş bir kompleksti. Ayasofya Camii'ni diğer ibadethanelerden ayıran diğer bir özelliği de içerisinde barındırdığı birbirinden etkileyici hat levhalarıydı. Batı tarafında yer alan iki minare Mimar Sinan'ın tasarımıydı ve Ayasofya'ya Osmanlı döneminde yapılan eklemelerin en önemlisiydi. Tarih boyunca iki büyük imparatorluğa tanıklık eden bu eşsiz mabet ayrıca bir hanedan mezarlığı hüviyeti de taşıyordu. Bugün bize düşen görev İstanbul'un fethiyle Roma hükümdarı unvanını alan ve Bizans hanedanı üzerine kayıtlı bulunan tüm mülklere sahip olan Fatih Sultan Mehmet Han yadigarı Ayasofya'nın her zerresine sahip çıkmak. Çünkü asırlar boyu her türlü işgale, afete rağmen dimdik ayakta kalan Ayasofya, ihtişamını nesilden nesile aktarmaya devam edecek. Minaresinden ezan sesi ise hiç eksilmeyecek.